Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Bereket. Allah'ın rahmeti, bereketi, afiyeti, mağfireti hepimizin üzerine olsun inşallah. Evet, değerli Kemâle Ererken takipçileri, Famel T V takipçileri, bugün sizlerle birlikte e, Kemale Ererken'i sizlere anlatmaya, tanıtmaya, içerisindeki kitapların neler olduğuna, neler var olduğuna, e, ne gibi bir özelliğe sahip bir yer olduğuna, ne için açıldığına, ne için kullanıldığına sizlere bugün birazcık anlatmaya çalışacağım. Böyle bir beş on dakika içerisinde sizlere anlatmaya çalışacağım inşallah. Tabi burası nerede diye soranlar için burası Yeşilbağcılar Mahallesi Nergizlik e, sokakta bulunan bir e, tarla içerisinde kurulmuş bir yer. E, oturduğu yer on beş metrekarelik bir yere sahip. Yani çok ufak bir yer. E, on beş metrekare denilince e, evdeki bir odadan dahi daha ufak olduğunu sizlere söyleyebilirim yani. Ama şöyle bir durum var tabii ki. Yer ufak, lakin içerisindeki anlatılanlar, kitapların içerisindeki bulunan ilimler dünyayı yetecektir arkadaşlar. O kadar büyük bir yer. Benim kendi açımdan böyle şahsen. Ve e, şöyle e, yerimiz şu anda tam tadilatı bitmiş değil. E, tabii iç kısmı bitik, e, bitmiş bir halde. Lakin çevre düzenlemesi olacak. Duvarların sıvasıdır efendim. E, gene tuvalet sıkıntımız var mesela. Tuvalet yaptırılacak. İşte efendim dışarıda gene bir abdesthanemiz olması gerekiyor. Yani burayı bir ufak bir mescit haline böyle ufak ufak getireceğiz inşallah. Tabii eksiklerimiz var. Zamanla bunlara tedarik ediyoruz. Ee, ve bu, bu senede, geçen sene duvarlarımızı yaptık. Bu yazda e, tatilimizde, e, yıllık iznimizde inşallah e, geri kalan e, yapılması gereken işte tuvaletidir, duvar, duvarların sıvasıdır, yeşillendirmesi, işte çiçeklendirilmesi gibisinden bu yaz inşallah onların tamamlayacağız diye ümit ediyorum. Tabii bu yıl bitmezse e, seneye kadar sürme ihtimali var değerli arkadaşlar. Evet Tolga, içeri doğru ilerleyelim. Gel Tolga. Evet Tolga, şöyle bir etrafa şöyle gösterebilirsin. Tabii e, biraz hafif şuradan bahsetmek istiyorum. Burada ufak şöyle bir e, havuzumuz e, olacak ilerleyen zamanlarda. Yani buraya gelen e, bir e, dostumuz, bir mümin kardeşimiz şuraya geldiğinde, şurada döşeğini, minderine oturduğunda, elini kitabı, kitabını aldığında, burada yeşillikler içerisinde, ağaçlar arasında, çiçekler arasında burada oturup e, kitabını rahatlıkla okuyabilecek, e, efendim çayını içecek, e, bizlerle sohbet halinde olacak. Yani bizim şu andaki yani derdimiz, amacımız e, şu anda bu.
Yani buradan sizden e, gelenlerden işte paradır, işte efendim e, böyle ek bir ücrettir gibi böyle bir şey kesinlikle ama kesinlikle böyle bir durum söz konusu değildir. Buraya istediğiniz zaman e, benim dahilimde, benim yakınlarımdan, buradaki görevli olan kişiler dahilinde buraya gelip burada oturabilirsiniz. İşte efendim e, sohbet edebilirsiniz. Dediğim gibi kitapları da e, en iyi şekilde kullanabilirsiniz. Hatta kitapları evinize götürebilirsiniz ama geri getirmek kaydıyla arkadaşlar. Çünkü e, o kullandığınız kitabı bir başkasının da kullanması lazım. Onun da bir hakkı var. İçerisindeki ilmi de öğrenmeye hakkı var değil mi? Onun için e, durum bu şekilde değerli arkadaşlar. E, şimdi e, biraz da e, içeri geçelim. Tabii buranın şöyle bir özelliği de var. Burada elektrik durumu olmadığı için burada Rabbül Alemin'in bize güneş ışığından yararlanıp, değil mi? Teknoloji de aslında çok güzel bir e, nimet değerli dostlar. Yani burada e, güneş enerjisiyle e, buranın elektriğini temin ediyoruz. Yani yüzde yüz doğal Rabbül Alemin veriyor. Biz elektriğimizi burada kullanıyoruz. Su aynı şekilde Rabbül Alemin'in yani gökten bize verdiği yağmur nimetiyle kuyumuz doluyor. Biz o kuyumuzdan da o suyumuzu burada, çayımızı, çorbamızı kaynatıyoruz arkadaşlar. Onun için yüzde yüz doğal bir yer. Sessizlik, sakinlik zaten o biçim. Şu anda belki e, mikrofondan geliyordur bilmiyorum. E, kuşlar, böyle deli bülbüller bakın ne güzel de ötüyor yani. Öyle bir ortamı da mevcut. Yani buraya gelen adam huzur bulacak, ilim öğrenecek. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını öğrenecek arkadaşlar. Durum budur yani. Biz buraya Allah'ın izniyle bu amaçla Bismillah diyerek başladık ve etrafımdaki dostlarımdan Allah razı olsun. Tabii bizi bu yolda önümüze set konan, set koyanlar, işte bu işten rahatsız olan kişiler de oldu mu? E oldu, elbette oldu. Hepimizin oluyor. Onun için biz bundan dolayı hiç sıkıntı yapmıyoruz, üzülmüyoruz, leyse kapılmıyoruz. İşte ya bizi şu hale getirdiler, şunu söylediler diyerekten biz bu işten vazgeçmiyoruz. Siz de vazgeçmiyorsunuz arkadaşlar. Geliyorsunuz Allah'ın izniyle bu yerde oturuyoruz, ilmimizi öğreniyoruz. Ve e, buradan hemen sizlere de aktarmak istiyorum. Cuma günü de e, böyle e, ufak yollu bir e, hayır yemeği yapmayı düşünüyoruz, böyle ufak yollu. Gelmek isteyenler varsa arkadaşlar özelden, WhatsApp'tan, e, YouTube'dan, Instagram'dan, e, D M'den bize özelden yazabilirler. Gelmek isteyenler varsa bizlere yazsınlar. Çünkü gerekli yemek teminatını o şekilde sayıya göre yapıyoruz. Gelmek isteyenler gelsinler, buyursunlar. E, tabii bunun içeriğinde bir Kur'an tilaveti, yani ilahilerle böyle sohbet, muhabbet havasında hem dünyalık hem ahiretlik böyle sohbet üzerine bir şeyler yapacağız inşallah. Cuma günü akşam üzeri gelmek isteyenler var ise buyursunlar, gelsinler arkadaşlar. Gel Tolga.
Evet değerli dostlar, dışarıda göstermek istediğim şeyleri gösterdik. Dediğim gibi eksiklerimiz var. Bunları inşallah bu yaz, bu yaz olmazsa öbür yaz, öbür yaz olmazsa diğer yaz. Bir şekilde yavaş yavaş Rabbül Alemin nasip ettiği sürece bunları tamamlayacağız diye ümit ediyoruz. Rabbim inşallah nasip etsin. Evet, içeri geldiğimizde e, dediğim gibi ufak bir yer, ufak bir mekan. Topu topu yani on beş metrekare bile olmayabilir. on dört metre buçuk civarında olması lazım metrekare. E, kendi imkanlarımla, kendi elimle e, yapabildiğim kadarıyla bu hale getirdik. Gene yani arkadaşlardan toplamayla, yani şimdi örnek veriyorum, e, şu yan tarafımızdaki pencereden, şimdi kadrajda yoktur şu anda. E, yan taraftaki o perdeyi mesela amcamdan aldım. Onun bize bir e, ikramiyesi, bir hediyesi gibi oldu. Tabii akabinde e, buradaki kitaplığımızda da kitaplığımızı e, yapan gene Yatağan'da Erdinç arkadaşımızın bize e, cüz'i, cüz'i bir miktarda, tabii bu kitapla kitaplıkla kalmamakla birlikte gene şu alttaki ufak kitaplıkla beraber e, Tolga şu karşı taraftaki kitaplıklarda çekiver sana zahmet. E, şu iki kitaplıkla beraber e, dışarıdaki lavabomuz var. Lavabomuzla beraber bize Erdinç arkadaşımız cüzi bir fiyatta, hakikaten çok cüzi bir fiyatta bizlere e, yardımcı oldular. Bizim de dediler katkımız olsun. Biz de tabii hayır demedik yani sonuçta burada hayır hasenet işleriyle e, meşgul olduğumuz için, ilimle meşgul olduğumuz için, bir şeyler yapmaya çalıştığımız için e, bizi bir şey yapalım diyenlere ben hayır demiyorum değerli Müslümanlar. Yani e, şu anda yani kitaplığımızın içini gelecek olursak, yani birazcık e, dağınık olabilir, kusura bakmayın. Burada gene Sahih Buhari'nin hadis-i şerif kitapları mevcut. Hemen yanında Şafii mezhebinin e, İlmihal kitabı mevcut. Bunu nereden buldunuz diye sorarsanız bunu da ekstradan anlatayım size. Yatağan'da Ongun Kırtasiye'de kalemlik almaya e, gittiğimde e, Ongun Kırtasiye'de raflarda bu kitabın olduğunu gördüm. Akabinde hemen yanında şurada kırmızı bir kitap var gene. E, Muhtarül Ehadisin Nebeviye adında bir kitap. Hemen e, hemen yanında gene dört halifenin hayatıyla alakalı içerisinde menkıbelerin olduğu bu üç kitabı inanın yatağından bulduk yani Ongun Kırtasiye'ni hemen biz de aldık yani kaçırmadık. Ve e, kütüphanemizi, kitaplığımıza e, bu kitaplarda yerine almış bulunmakta. Gene arkasında gene İrşat Meclisleri adı altında bizim vaazlarımızda, benim yani verdiğim vaazlarda önemli bir yere sahip olan, tabi bu kitaplar nereden geldi? Bu saydıklarımdan harici Kıymetli babacığımın e, bana verdiği, kullanmam için verdiği, kendisinin de gençliğinde de e, derslerini çalıştığı, e, İmam Hatip Lisesi'ndeyken olsun ve otuz yıllık e, imam hayatında, imamlık hayatında kullanmış olduğu kitapları bizlere hediye etti. Biz de aldık, burada değerlendiriyoruz inşallah. E, akabinde gene İslam e, Fıkhi adı altında dört ciltlik gene bir kitabımız var. En önemlisi, benim için en önemlisi, en kıymetlisi İhya-i Ulumiddin. Dört ciltten oluşmakta değerli Müslümanlar. Burada aradığınız her şey var yani. Aklınıza ne geliyorsa efendim. Yani o kadar e, her şey anlatılmış yani. İmam Gazali, Allah onu rahmet eylesin. Yani her şey içinde mevcut. Gene üst tarafta gene fıkhi konular, e, dört halifeyle alakalı işte menkıbeler, hayatlarıyla alakalı, e, İslam ilmi hali, yani şu yeşil olan, her videomda söylediğim gibi gene söylüyorum. Ömer Nasuhi Bilmen hocamızın bu İslam ilmi haline herkes alsın değerli Müslümanlar. Alamayan, bulamayan varsa ben tedariğini edeceğim arkadaşlar. Gene devamında e, Cübbeli Ahmet hocamızın yazmış olduğu gene bir kitap var burada. kırk hadis adı altında yine bir kitabımız mevcut burada. Peygamber Efendimizin hayatı, Siyer-i Nebi. Gene aynı şekilde Durretül Vaiz'in kitabı, gene vaizlik anlamında, yani vaizlik yapmayan, vaaz veren kişiler için çok e, güzel bir kitap yani. Ben kendi şahsım adına hakikaten çok faydalanıyorum. Gene e, hadis-i şerif olan bir kitabımız da burada gene mevcut. Yani bunlar aslında tek tek saymaya gerek yok. Yani umarım ki, ümit ediyorum hepiniz buraya geleceğinizi inanıyorum. Gelin bakın, okuyun arkadaşlar. Beraber okuyalım, anlatalım, birbirimize anlatalım, öğrenelim. E, bu şekilde kullanalım inşallah buraya. Gene burada Lale Gül'ün dergilerinden gene yerimiz burada ayrıldı. Her ay aboneliğimiz var. Her ay dergisini alıyoruz, yararlanıyoruz. Felaket ilimler var gene içerisinde. Çok güzel e, konular var. Alt tarafta da burada da gene e, bazı siyasetçilerin hayatından tabii ki e, değil mi, bir tarihimiz de önemli. E, yazarlarımızın da mesela neler yazmış, hangi kitaplar yazmış, böyle e, düzgün olan insanların böyle kitapları da mevcut yani. Mesela buradan niye örnek verebilirim mesela ben size? Yani burada siyasi meseleleri hiç karıştırmayalım. Mesela burada çok bambaşka. Burada Necmettin Erbakan hocamızın gene bir kitabı var, Davam adı altında. Bunu tavsiye ediyorum. Daha önce gene videomda da bunu söylemiştim size. Bunları da okumaya da gayret gösterelim yani. Tek taraflı olmayalım, tek taraflı kalmayalım. İlmin sonu yok arkadaşlar. Yani İslam ilmini de öğreneceğiz. Rabbül Alemin'in bize bu dünya hayatındaki verdiği ilmi de öğreneceğiz yani. Matematiktir, fendir, kimyadır, fendir. Yani bunları öğreneceğiz değerli Müslümanlar. Ee, aynı şekilde tarih de aynı yani. Ülkemizin tarihini de öğreneceğiz yani. Evet, ee, üst taraftan bahsedecek olursak gene üst taraftaki vazo Fransa'dan aldığım geldiğim bir, yani benim için kıymetli olan bir vazo. Hemen akabinde e, bir fener var. Yani o da çok nadir bulunan, e, hemen her yerde bulunmuyor yani. Onu da Almanya'dan bulduk.
Diğer saat de e, Saadet Partimizin bize e, hediye etmiş olduğu, vermiş olduğu e, bir saatimiz. Hemen onun yanında gene bir arkadaşımızın bize hediye ettiği bir e, kum saati. Hemen arkasında gene böyle e, bir süs eşyası gene hediye olarak bizlere verildi değerli arkadaşlar. Evet Tolga gel. Şöyle şuraya doğru geçelim. Hatta ben şöyle şuraya geçeyim ilk önce. Gel. Kemâle Ererken de benim için en kıymetli olan yerdeyiz. Burası e, benim için gerçekten çok önemli. E, çünkü buraya gelen misafirlerimizin bir tane hadis-i şerifi öğrenebilir düşüncesiyle bu yazı tahtasını aldık ve hemen e, söylemişken hadis-i şerifin şuradaki hadis-i şerifi size okuyayım. Herhangi bir müminin bir musibetten dolayı kardeşini taziye ederse Cenab-ı Allah kıyamet gününde ona cennet elbiselerinden bir keramet elbisesi giydirir. Nerede geçiyor bu? İbn-i Mace'de geçiyor arkadaşlar. Yani bu hadis-i şerifleri yazaraktan buraya gelen e, dostlarımıza, mümin kardeşlerimizin bir tane hadis-i şerif aklında kalır düşüncesiyle bu yere oluşturduk. Tabii şimdi asıl aslında buranın en kıymetli olmasına sebep veren iki tane bir şey var burada. Bir eşya. Öyle diyelim. Öncelikli olarak tanıtayım buraya gene kitaplarımızdan bahsettim. Bunu en sona bırakacağım. Yani şu bardağın içerisinde çok kıymetli bir e, malzeme var arkadaşlar. Çok kıymetli, hakikaten çok kıymetli bir e, eşya. Tabi burada dosyalarımız mevcut. Buradaki çekmiş olduğumuz videolarımızı kayıt altına alıyoruz. E, valilikten aldığımız izinlerde e, ora, o aldığımız iznin bir nüshasını burada bulunduruyoruz. Herhangi bir gelen olur, giden olur, bunları soran olur diye düşünerekten bizim buradaki konuştuğumuz, anlattığımız bütün videoların hepsi burada kayıt altında arkadaşlar. Tabi burada gene aynı şekilde Kur'an tefsirlerimiz mevcut. Gene fıkhi kitaplar var. İlmihal kitapları var gene burada. Ee, birkaç tane. Hakikaten eski kitaplara, yani öyle yeni kitaplardan değil. Çok kıymetli kitaplardan arkadaşlar. Yani geçen gene böyle açtım bir baktım şöyle. Ya müthiş şeyler var değerli Müslümanlar. Yani hakikaten buraya gelin ve bunları okumaya gayret gösterin. Gene yukarıda e, gene e, tefsir kitaplarımız mevcut. E, bazı kitaplarımızda eksiklik olanlar var, eksik olanlar var. Tabi bu hepsi için dahil değil. Mesela şu üç ciltlik kitabın sadece beş, altı ve yedinci cildi mevcut. Diğerleri eksik. Ama tam olanlarımız çok. Yani buradakiler tam, buradakiler de tam. E, dediğim gibi. E, yukarıdaki hemen kitaplığımızın üstündeki Yasin yazısı e, iş yerinin, iş yerindeki İsmail Güneş abimizin bize hediyesidir. Dedi ki bizim de bir katkımız olsun. Bu yerde bizim de bir hediyemiz olsun. Bizleri de dua ediniz diyerekten bize böyle bir hediye verdi. Biz de ona e, güzel bir köşeye yerleştirdik. Lambamızı gene internet üzerinden aldık. Vantilatörümüzü Muğla'dan aldık. Gene bunlar hep e, herkesin bir e, belli bir cüzi miktarda ucuz fiyatlarda vererekten oluşturduğumuz bir yer, mekan değerli Müslümanlar. Burası benim kendime has ait demiyorum.
Hepimizin. Hepimizin yeri, hepimizin mekanı. Gene orta yerdeki bu dekorumuz e, üzerinde elhamdülillah, sabır, la ilahe illallah, bismillah, sabret, şükret ve seyret gibi böyle e, dekorlarımız mevcut. Bunu internetten rastgele denk geldi ve aldık. E, gene şuradaki dekor ile şuradaki dekor iki tane olan karşılıklı. Bunları da e, amcacığımla beraber İstanbul'a gittik. İstanbul'da onun bir işi vardı. Biz de o arada bir ucuzluk bir dükkan vardı. Oraya girdik, şöyle bir bakalım dedim. O zamanlar buraya kurmak için e, uğraşıyorduk. E, yani eksiklerimiz vardı. İstanbul'a gitmişken onları tedarik edeyim diye düşündüm. Ve onları da oradan aldım aynı şekilde. Gene üst tarafta gene şurada e, bir tablomuz mevcut. Gene aynı şekilde onu da aynı şekilde İstanbul'dan aldım. E, burada da gene aynı şekilde e, Kütüb-i Sitte içerisinde yer alan e, hadis-i şerif kitaplarımız gene burada mevcut. Takım halinde, hepsi tamam halde. E, gene e, Kur'an-ı Kerim tefsir yani kitabımız. Bu en kıymetli, benim için en kıymetlisi gene burada Ömer Nasuhi Bilmen hocamızın tam takımıyla eksiksiz bir şekilde Kur'an tefsiri burada mevcut değerli arkadaşlar. Evet, şimdi biraz önce size bahsettiğim e, öbür taraftaki köşedeki o eşyayı en sona bırakayım dedim size. Ondan önce gene buradaki güzel olan e, eşyayı anlatacağım size. Bu bardağın içerisinde e, değerli Müslümanlar hakikaten kıymetli. Yani benim için gerçekten kıymetli. E, iki sene önce işte Umre'ye gittiğimizde e, Uhud şehitliklerinin hemen e, yanı başında, yanı tarafında e, biliyoruz hepimiz de Ayneyn tepesi vardı değil mi? Peygamber Efendimizin e, kırk tane okçuyu yerleştirdiği bir tepe vardı. O tepedeki e, şehitliklere bakan tarafından e, e, oradan bir şişi içerisinden buraya kum getirdik. Ve o kum da bu e, bardağımızın içerisine belli bir miktar koyaraktan buraya biraz daha değerli kılmak istedik. Buraya e, daha bir maneviyat anlamında daha böyle güzel bir hale getirmek için biz bunları buraya aldık, getirdik. Bakmak isteyenler, görmek isteyenler gelebilirler dediğim gibi her zaman söylüyorum. Ve diğer taraftaki bu en önemlisi olan da bunu en sona bıraktık. Burada da değerli Müslümanlar Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın saç şerifinin suyu değerli Müslümanlar. Yani tekrar söylüyorum. Peygamber Efendimizin saç şerifinin suyu arkadaşlar değil mi? Biliyorsunuz benim bildiğim kadarıyla Dubai'de e, Peygamber Efendimizin saç şerifleri var. Onları böyle e, mumluyorlar ve belli bir miktar uzuyorlar. Yılda olması lazım. E, birer defa yıkıyorlar ve bu yıkandığı suyunu da dağıtıyorlar diye biliyorum. Ve bu biz bu suyu e, kıymetli teyzem, Bursa'daki e, Bursa'da oturan teyzem bize hediye etti. Tabii biz burada bu Peygamber Efendimizin saç şerifinin buraya e, gene bir e, rahmet olması için, buranın maneviyatını fazlalaştırması için e, onu da buraya aldık, baş köşemize koyduk değerli Müslümanlar. Evet, e, bugünlük e, Kemale Ererken de bu kadardı. Sizlere e, elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. E, yerimiz, mekanımız bu şekilde, inşallah gelirsiniz. Sizler de istifade edersiniz diye ümit ediyorum. Rabbim hepimizin e, işini, gücünü rast götürsün. Bizleri Rabbim sıkıntılardan, işte borçlardan, dertlerden, bütün problemlerden bizleri e, muhafaza etsin. Şeytanın ve şeytansı insanların türlü oyunlarından bizleri muhafaza eylesin inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve berekatuhu.